Uğursuz.
Şebnem hiç tanımadı yani.
Ama her gece sorar. Yatağa yatar. Masal anlattırır gibi babasını anlattırır bana. Hep bir gün gelecek diye bekliyor. Başka şeye inanmıyor. Bir gün gelecek. Aman böyle işte.
Emine.
Hı.
Teşekkür ederim. Polise bir şey demedin.
Mutlaka haklı bir sebebim vardır.
DNA sonuçları geldi komiserim.
Mustafa değil. Tahmin ettiğimiz gibi. Ölen adamın kimliği de üstünde.
Hakkı Yılmaz.
Hakkı Yılmaz. Çok uzakta değil biliyorum. Aklınca kimliğini değiştirdi diye rahatladı. Başka birini daha öldürmeden bulmamız lazım onu.
Halil Bey. Biri geldi, sizi görmek istiyor.
Kim?
Bir kadın.
Ne işin var kızım senin bu evde?
Ben bekle dedim.
Bana bak. Defol git çabuk, gözüm görmesin seni.
Bir dakika, sana bir şey getirdim.
Polis çağırayım Halil Bey.
Bak ne buldum.
Halil Bey.
Tamam Tamara, gerek yok.
Sonunda birazcık da olsa ilgini çekebildim.
Ne bu şimdi?
Kutudaki rakamlar bu dosyanın üstünde.
<laughs> Nereden buldun bunu?
Tesadüfen elime geçti. Şirketteki dolapların birinde.
Güzel. Ama boş bir dosya.
Hayır, bulduğumda tabii ki de boş değildi. İçindekiler bende.
Böyle bir dosyayı senin hazırlamadığın ne malum? Rakamları da sen yazmışsındır.
Oyun oynamıyorum Halil. Dosyanın içindekiler bende.
Hiç ilgilenmiyorum.
Beni bir an önce ciddiye alsan iyi olur Halil. Zaman senin aleyhine işliyor.
Efendim Menekşe.
Hadi yemeğe bekliyoruz.
Tamam, gelirim birazdan.
Bir şey mi oldu? Sesin kötü.
Az önce Zeynep buradaydı.
Ne işi varmış? Aa.
Ne oldu?
Gördüm onu, arabasına biniyor.
Bana bak, bir şey derse muhatap olma, geliyorum ben birazdan.
Eski sevgili.
Hayır.
Ne istiyor senden? Aman iyi canım, sorduk öylesine.
Ben Menekşelere gidiyorum.
Tahmin ettim, yemek yapmadım zaten.
Efendim komiserim. Ah, ben de sizi arayacaktım.
Aleykümselam.
Her seferinde canımdan koparıyorlar seni.
Ne olur böyle söyleme Mithat. Benim için de çok zor.
Ahtım olsun o adamdan kurtulacağım. Yine tamamen benim olacaksın.
Halil babasına çok düşkün. Onu üzemem.
Ama ben sensiz yapamıyorum Sema. Her gece yatağımda sizi düşünerek daha çok kinleniyorum.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Bir gün, bir gün onun bütün sahip oldukları benim olacak. Her şeyini alacağım elinden. Her şeyini. Sen dahil her şeyini alacağım.
Böyle konuşunca korkuyorum senden Mithat.
Seni seviyorum. Seni çok seviyorum.
İyi akşamlar.
Nerede kaldın merak ettim.
Tam çıkarken komiser aradı.
İnşallah iyi haber ha.
Yakalanamamış daha.
Sürünesice.
Şimdi de kazada ölen Hakkı Yılmaz diye bir adamın kimliğiyle dolaşıyormuş.
Hadi yavrum, hadi otur sen de.
Kazanın olduğu bölge geniş olarak araştırıyorlarmış.
Aslında şimdi daha da sıkıştı, haberi yok.
Evet, bence de.
İyi ki erken çıkacağım dedim. Durup durup bastırdı müşteri.
Yoruldun mu?
Ben mi? Alıştık artık. Hadi Allah'a ısmarladık. Sabah görüşürüz.
Ya istersen seni bırakayım evine kadar. Tek başına gitme bu karanlıkta.
Yok sağ ol.